Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Tas yirmi bir oynayacağız, Türk Aziz Soccer. Şöyle hemen uzatmadan oyun ayarlarını göstereyim. Zor dört dakika. Bugün ne oynuyoruz? Bugün maç ayarlamayacağız. Menajer modu oynuyoruz. Menajer modunda şöyle bir şey var. Transfer yapabiliyoruz. Takımımızı istediğimiz oyuncuyu alabiliyoruz. Ve ben ne yaptım? Gittim. E, en sevdiğim oyuncuları aldım. Yani en sevdiğim değil. Bana göre en iyi oyuncuları aldım. Bana göre en iyi oyuncular. Yedekleri alamadım çünkü transfer haftası kapandı mı? Ne öyle bir şey. Transfer penceresi mi ne kapandı? Zor dediğim gibi şöyle şu olsun, biz de şu olalım. Başlayalım. Bu maçta orta sahadan gol deneyeceğiz. Bir maç atacağız. Şimdi her iki takıma da başarılar diliyoruz. Gülselam. Gülselam'dan pas gelmedi ve faul. Dakika bir. Kaleye denendi. Neuer ellemedi topu. Tamam. Neuer. Neuer gönderdi. Neuer'in Galatasaray'da olduğunu düşünsenize. Muslera varken yani. O kim oluyor yani? Siopis. Kutlu. Kutlu. Bu arada isimleri bilmiyorum, o yüzden ne yazıyorsa onu diyeceğim. Gülselam. Ronaldo'ya. Ronaldo. Ronaldo'dan çalım. Ronaldo. Ronaldo bıraktı. Aksoy. Kutlu gidiyor. Offside, tamam tamam. Van Dijk. Marcelo'ya. Marcelo. Bu arada oyun eski olduğu için her videoyu diyoruz oyun eski eski işte, aman eski işte. Yine Messi Paris'te falan değil, hala Barcelona'da. Ronaldo. Van Dijk. Van Dijk Dijk. Ay. <laughs> Ümidi diyor Van Dijk diye. Şimdi Van Dijk. Ronaldo'ya. Ronaldo. Ah be. Van Dijk. Ronaldo'ya. Ronaldo. Ya bir çekilin ya. Kante. Kante deyince aklıma mavi renk geliyor. Yani Kante isterse Manchester United'da oynasın. Hep mavi renk geliyor. Ben anlamıyorum yani. Chelsea'de oynadığı için aklıma bilincime yerleşmiş. Van Dijk. Neymar'a. Neymar'dan Ronaldo'ya. Ronaldo vurdu. Kaleci.
Allah Allah. Marcelo, Ronaldo'ya, Ron. Güneş. Güneş gidiyor. Güneş. Güneş gidiyor. Karşısında Pogba. Güneş. Orta Gülselam, Gülselam ve gol. Tamam. Ronaldo. Bu arada gol yememiz falan hiç önemli değil. Ben sadece orta sahadan gol atmaya çalışacağım. Gol yememiz falan hiç önemli değil. Gol atıyorduk az önce. Orta sahadan gol öyle oluyor bu oyunda. Ronaldo. Ya bari topu sektirseydin. Hiç gerçekçi bir şut değildi. Ya yenilip yenilmemiz hiç önemli değil, tamam mı? Sadece orta sahadan gol deneyeceğiz. Ronaldo. Arnold da deneyelim. Hadi be. Ya bu kadar da kötü vuramazsınız be. Pogba indirdi. Messi. Messi bu kadar geç vurulmaz ya. Bu kadar geç vurmayın abi şuna ya. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Juan Fran. Neymar aldı. Neymar bıraktı Ronaldo'ya. Ronaldo ya çekilin ya. Allah hepinizin belasını versin ya. Kante. Kan. Marcelo. Yeter artık ama ya. Nasıl bir kalecisin ya? Allah belanı versin senin gibi kalecinin. Maradona ya. <laughs> Çakma Maradona. Aha boş, önü boş Ronaldo vur artık ya. Geri zekalı ya. Ayda yılda bir şans geliyor onda vuramıyor salak ya. Vallahi mal ya. Hiç sevmiyorum şu Ronaldo'yu ya. Gerçek hayatta da sevmiyorum ben bunu. Tamam Messi'den iyi, onu kabullenelim de. Ronaldo'yu gerçek hayatta hiç sevmiyorum. Hadi evet işte bu. <laughs> Yes.
Cristiano Ronaldo. Yes. Bir şaka yaptım. Ronaldo cansın abi. Ronaldo en sevdiğim oyuncusu. Seni çok seviyorum Ronaldo. Adamın dibisin oğlum. Şuna bak. Yavaşlatılmış bir şekilde izleyelim. Bak top geliyor. Marcelo indiriyor kafasıyla. Burada Kante alıyor. Jack neye benziyorum Kante. Kante bırakıyor Ronaldo'ya. Ronaldo kontrol. Ronaldo şut. Ronaldo. Ronaldo evet evet abi burada kaleci. Kaleci hiçbir şey yapamaz. Abi ya inanılmaz ya inanılmaz. Uf, çok iyi maşallah Ronaldo'cum sana. Adamsın sen. Takımın en iyisisin. Evet ilk defa orta sahadan gol attım. Arnold Ronaldo'ya Şenol Güneş. Aa yanlışlıkla Şenol Güneş dedim ha. Çünkü Şenol Güneş diye isim geldi. Aa taç benim mi? Güzel. Biraz da şike yapalım. Ne olacak sanki? Lionel Messi! Bu adam neyin nesi? Marcelo Ronaldo'ya Ronaldo! Uf. Evet ben sürekli dua ederim. Ronaldo da gol atamaz. Tamam Neuer helal sana. Dur gönder gönder helal helal helal. Pogba. Messi'ye. Messi. Messi'cim. Ayıp oluyor. Ronaldo atamıyor sen atamıyorsun. Ama Ronaldo atar yani. Senden daha iyi bir oyuncu. Şimdi Messi'ciler şey yapmasın. Zaten dünyanın yarısından çoğu şey. Ronaldo'cu. Bütün e, futbolcular Messi'yi destekliyor ama futbolcu olmayanlar Ronaldo'yu destekliyor. Yani futbolcu olanlar e, gerçekten beyinsiz diyorum. Buradan da selam olmasın. Da selam olsun ya. Aziz Allah. Ezan okunuyor arkadaşlar, siz de Aziz Allah deyin bakayım. Ronaldo ya ne faul hacı ya. Sesi kısalım.
Ronaldo. Üf, hadi be Ronaldo be. Ama çok güzel gol değil miydi ya? Kante. N'Golo Kante. N'Golo, N'Golo. Kante. Marcelo Ronaldo'ya. Ronaldo. Abi Ronaldo kaçırınca vallahi çok sinirleniyorum. Bak başkası kaçırsın bu kadar sinirlenmem. Ronaldo kaçırınca benim sinirlerim tepeme çıkıyor. Abi adam sağ ayak niye solla vuruyor? Niye solla vuruyor? İnatla solla vuruyor. Ben sağ bile çeksem solla vurur. Kaleyi bulması yeter, tamam mı? Şutun kaleyi bulması yeter artık. Çünkü atamıyorlar ya. yüzde on beş bir git. Eğer biraz daha fazla bassaydım ta tribünlerin üstüne yollardım. Ulan Marcelo lan. Biraz daha önden vursaydım goldü.
Nothing, nothing, nothing gonna save us now. Well, this broken silence by thunder crashing in the dark, crash in the dark.
Neymar Junior! <laughs> Neymar!
And this broken record spin.
Neymar Junior! Gol! İşte bu Kante'nin pası. Neymar gelişine plaseyi yolluyor orta sahadan. Yok plase değil, füze füze. Füze yolluyor orta sahadan. Kaleci gene hiçbir şey yapamaz ve bu. Neymar Junior. Kutlu. Oğlum bugün maşallah maşallah. Maşallah. Pogba Neymar'a. Neymar Ronaldo'ya. Ronaldo. Hadi o kadar sol ayakla vuruyordun, hadi şimdi vur. Ramos.
Ha. Ama Marcelo sürekli kırmızı kart görüyor. Geçenki maçta da kırmızı kart gördü ya. Ben anlamıyorum bu adamı ya. Buradan gol yersen kötü olur. Neuer dikkatli. Buradan gol yersen ben malım. Bak, bu pozisyonda ben gol yersem gerçekten dünyanın en mal insanıyım. Hı. Öyleyim zaten. Hı, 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 hı. Babacar. Siopis. Buradan gol yersem malım. <laughs> Hiç mal olmuyorum be. Ne kadar güzel. Allah'ım benim. Uf. Ezan okunurken şarkı söylüyorum ya. Ben nasıl malım ya. Ramos'la gol geliyor mu? Gelmiyor. Nice. Ramos. Ronaldo. Nasıl farklı? Hani Neymar? Van Dijk. Hakem bitirme ya. Bir, bir kere daha falan deneriz. Ya Van Dijk. Çok net pozisyonlar harcıyorsun ya. Bak o şutu birazcık daha geriden vursaydın goldür Ronaldo. Hep öne çıkıyor. Bazen de sürekli geri çıkıyorsun, ileri gidemiyorsun. Yani çok garip bir adamsın. Seni sevmemekle haklıyım ama sevmekle de haklıyım. Hem güzel gol atıyorsun ama bazen de çok sinir bozucusun. Olsun. Adamsın. Ronaldo. Ay o gol olsaydı var ya. Çok güzel olurdu. Hakem hala bitirmiyor, inanılmaz. Ah. Şöyle gönderelim abi. Ve maç bitiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, sevgili kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ee, iki gol de çok güzeldi. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.